Turnalar göç eyledi. Yardan haber gelmiyor, mektubu geç eyledi. Dağları aşam dedim, yolları güç eyledi. Kahve gözlü dilberi görem dedim bir kere, gönlüme hazan geldi, turnalar göç eyledi. Goncanın yaprakları dökülür birer birer, bülbülü bir başına bırakıp gider kader. Yüzüme hicran doldu, kalbimi sardı keder. Gönlüme hazan geldi, turnalar göç eyledi. Ne dallar yeşil kaldı, ne üstünde bir arı. Sönmez oldu sevdanın yüreğimdeki buharı. Bir daha görür müyüm gül açılan baharı? Gönlüme hazan geldi, turnalar göç eyledi. Gönlüme hazan geldi, turnalar göç eyledi.